Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni çıkmış olan MAN T G X videosunu çekiyoruz. Evet, biraz geç kaldım ama şimdi Calais'e ben gideceğim. Bir tane Scania var, onu feda edeceğim arkadaşlar. Seçilen galeriye git. Man çekici galerisini gezmek istiyor musunuz dedi. Şimdi burada on altı tane var gördüğünüz gibi. Bu orada normalde on iki on üç tane oluyordu. Bir sağa kaydığımızda bunun bir üstü oluyor herhalde. Bu bunun bu çok eski bir model. Bu ne oluyor? Euro beş. Bu da Euro altı oluyor. Bu onun bir yeni modeli oluyor. İşte bu da en yeni model arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten efsane olmuş. Bu yeni model MAN'ı her yerde dışarıda gördüğüm zaman çok beğeniyordum arkadaşlar. Oyuna da gelmesini çok istiyordum. Gerçi açıkçası sürpriz oldu. Şimdi herhangi bir tanesini seçelim. Bunu seçelim. Sanırım bu onun fan rengi. Hemen şöyle bin boyutlarına bakalım. Şu var. Ya nedense ben buna beyazı çok yakıştırıyorum ya. Hareketli dingil. Evet. Bu uzun şase oluyor. Ben klasik alacağım tabii ki. Bilmiyorum yani altı yüz kırk beygir. Tek teker hepsinden daha güzel bence. Rotor da alalım. İçinde bayağı seçenek varmış. İçi şöyle çok yakın olmuş. Evet, yakın olmasını ben seviyorum arkadaşlar. Böyle standart var. Standart gri var. Individual Lion. Lion var. Şuralar beyaz oldu. Beyaz, kırmızı. Tamam tamam. En yükseği zaten iki tane standart, bir tanesi de lüks oluyormuş. Renk seçeneklerine bakalım. Standart beyaz. Bu mavi. Mavi de güzel ama buna gitmedi. Boğdu biraz diyebiliriz. Şu da güzel. Ya aracı çok eşit yapmamışlar mı ya? O şu yukarıda bayağı renkler falan varmış ya. Şimdi önce yukarıda led yok. Evet. Bunların ledi yok. Bu eksi. Hatta şu öne ben şunu takmayayım. Şurada standart var. Şu ne? Indiv- Individual Lion. Aslan. Aslandan bahsediyor da. Şu şurası mirror var. Bir de standart var. Mirror olsun. Şuraya hiçbir şey takmayalım. Da bunun modifiye paketi çıkacaktır yüksek ihtimalle. Boyalı kamera. Boyalı kamera takalım. Normalde kamera takmayacağım ben çünkü kamera sevmiyorum arkadaşlar. Şunu takalım. Bunu takalım. Onu da taktık. Evet. Şöyle aksesuar seçenekleri var. Farlar normal var. Bir de led var. Ledleri takıyoruz tabii. Şuraya ne geliyor? Boyalı geliyor. Buraya da boyalı araya geliyor. Bir lastik yapalım arkadaşlar. Şöyle ben şu büyüklerinden değil de ufaklarından yapalım ya. Şunlardan yapalım şöyle. Lastik rengine getirelim de. Şunu takacağım. Şu. Şu güzel. Böyle krom alko hissiyatı veriyor. O yüzden ben bunu tercih ediyorum genellikle. Boyalı takalım buraya da. Buraya da bin yüz altmış litre taktık. Normalde böyle ufak oluyor ama büyüklerine takalım biz. Boyalı areo. Yalnız bir şey söyleyeceğim ya. Ee, sanırım burada bir hata var da. Şuraya bir korna da takalım. Standart zaten iki tane standart korna var. Ee, şuraya kapatma gelmiyor mu? Kapatma gelmesi lazım da. Neden kapatma gelmiyor acaba ya? Arkadaşlar şimdi şunu biz bir alalım. Öndekiyle aynı olsun da. Boyalı. O led var. Aman bu sefer güzel olmuş. Hakkını yemeyelim. Şimdi şuraya kapatma yok mu ya? Ben videoları falan da hiç bakmadım. Şuraya kapatma falan olması lazım bence. Ee, nasıl yok ki? Niye yok? Boyalı. Tamam. Buraya basalım. Benzin deposu. Burası. Arkadaşlar vardı mı ben mi görmüyorum ya? Vardı ben mi görmüyorum acaba? Nerede? Bir yerde ben göremedim. Yok. Yok yok arkadaşlar yok ya.
Hiçbir yerde gözükmüyor. Bu arada bunun rengini değiştirsek mi ya? Ya beyaz rengi gidiyor da siyah da gider. Şu renk de gider. Bir dakika. Az önce bir renk seçtim ben. Bu renk mi olsun ya? Ya bir dakika ya. Ben az önce bir tane mavinin tonunu seçtim. O nerede? Değil ya. Bir tane blue vardı. Blue blue. Öyle biraz daha mat, daha hafif mat. Ya biz şunu yapalım ya. Kararımızı bir türlü veremedik arkadaşlar. Bu nedir ya? Yok. Hoşuma gitmedi bu da. Ya neyse, sarı yapalım arkadaşlar ya. Bir önemi yok zaten. Orası da tam boyalı olsun. Daha eksikler var arkadaşlar ya. Yani yeni güncellemede burası daha gelmemiş. Yani mantırı gelmiş de orası daha olmamış. Biraz bakalım şöyle. Tamam, kırmızı dikişli çok seski olmuş gerçekten. Şuraya iki tane alalım. Sisli Megapack'in şeyi var bende, modu var. Şuraya navigasyon takabiliyoruz. Sanırım burada navigasyon olacak, o yüzden ben takmayacağım. Şuraya perde merde takalım. Perde Perde takmayalım yani, bana özel perde olmasını isterdim de. Tamam. Aynalarda tamam. Şuraya bir tane yastık. Şuraya da bir tane defter koyalım. İçeride pek bir şey yok. Michelin'in ışıklandırması geliyor. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi biz dorsemizi alalım. Şuraya da bir tane kokuluk takayım. Onayla. Tırımız şu şekilde. Şöyle güzel şurada şeyleri var. Sinyallerini böyle yapmışlar. Bir takas edelim hemen. Bir tırımızı incelemeye başlayalım. Hemen şu direksiyon ayarını yapalım arkadaşlar ya. Şu logonun gözükmesi lazım bende. Tamam. Tamam. Bismillah diyelim, biraz oyun yüklensin. Vallahi dorsemiz gözüktü. Dorsemiz tek teker. İleriye alalım. Ya Allah ya bismillah diyelim. Ya abi size bir şey söyleyeyim mi? Sanırım zaten ilk yapılan araç bu. Bir dakika, oyun yükleniyor şu an. Daha yeni galleriden çıktı. En son oyun online oynadığım için Galaxy'de biraz sıkıntı verebilir. Biraz sesi kısalım. Şimdi Dorse'de diyeceksiniz Dorse mi bu? Haklısınız. Dorse değil arkadaşlar. Bu ne ya? Kamyon dorsesi gibi. Tam alalım bunu. Hatta ben Dorse'yi değiştireyim arkadaşlar ya. Evet, Dorse'yi seçtim. Hemen yakına gelmiş. Şöyle bir sinyal sesinden başlayalım. Sinyal sesi gayet mükemmel olmuş. Yalnız şu mirror cam oluyor ya arkadaşlar. Bence e, şeyini değiştirmesini isterdim ya. Böyle gerçek hayatta fark ettiyseniz mirror cam tırlarda kamera olduğundan dolayı böyle biraz daha rengi soluk olur ama resmen aynadaymış gibi gösteriyor burada. Dorsemiz nerede? Burada. Tamam. Tırımızın bir süspansiyonlarını da kontrol edelim ya. Bir camı hangisi açıyordu ya? Camımızı açtık. Cam bayağı büyük bu arada. Şöyle tam yere basayım ben. Bu arada oyunun bug'ına denk geliyor arkadaşlar. Oyunun bug'ı dediğim şu yol bozulma animasyonu gelmişti ya. O bende en sonda. Ondan dolayı bazen böyle tekerler yere gidiyor gördüğünüz gibi. Ondan dolayı kaldırmak lazım. Ne yapmak lazım? Kaldırmak lazım. Şimdi öncelikle aracımız gayet mükemmel ve kaliteli bir şekilde olduğunu söyleyebilirim. Orijinal kornanın böyle olması benim çok hoşuma gitti. Şimdi havalı kornaya bakalım. Havalı korna, standart havalı korna. Şimdi ön tekerler mi değil? Sanırım bunlar yol animasyonu falan yapmaya çalışıyor. Çünkü teker tekerin yere bastığı kısım düz oluyor arkadaşlar. Gerçek vasıtalar böyle yürüdüğü zaman tekerlere böyle görürsünüz, yere yapışırlar. Ya da burada mı hata verdi? Ben onu anlamadım. Ama orayı animasyonlu yapsalar güzel olur. Lan hangi Bir dakika. Kapatalım ya şu camları arkadaşlar. Alan hangisi? Arkadaş abi abi ya karıştırdım ya. Yanlış düğmelerle karıştırdım. Arkadaşlar şimdi ben ufak e, bir sefer ayarlayalım kendimize. Duisburg'a doğru biz yola çıkalım. Duisburg'a nereden gidiyorduk? Şuradan devam ediyoruz. Tamam. Şuradan devam ederiz arkadaşlar. Zaten biz yolu buluruz her türlü. Navigasyondan seçtik. Bismillah diyelim, bir yola çıkalım. Aracımızın tadına bakalım. Ha bu arada bir şey takmayı unuttum arabaya ya. Hemen galeri şey gidelim. Tamirhaneye gidelim de. Onları unuttum ya. Yani geçen aracı videodan önce kontrol ettim arkadaşlar. Hatta bir tane modifiye de ettim. Onu yapmayı unuttum ya arabaya. Şu arkadaş bir geçsin. Hemen onu yapalım. O güzel bir şey. Hatta onu yapınca oyunu biraz akşam oynarız. Akşam daha çok seviyorum arkadaşlar. Tamam, enter diyelim. Çekici. Rengini değişelim ya. Rengi olmadı ya. Abi beyaz olsun ya. Kararsız kaldım ha. Renklerin tümü de güzel. Tümü de güzel. Tümü de güzel. Bu renk olsun. Şurada şunlar vardı abi. Bunları kesinlikle yapın. Şuraya da ışık takalım madem akşam oynayacağız. iki, dört taktık. Evet, şimdi burada yok mu abi bunun şeyi ya? Bunun şeyi olması lazım ama. Bu yan kapamaların olması lazım. Ben bunu kafaya taktım arkadaşlar. Şunları da ayna yapalım. Evet, sensörlü ayna bu. Bu normal ayna değil. Bir bakalım sensörün de tadına bakalım. Tamam, çalıştıralım. Şimdi bir oyunu akşam yapalım. Lan akşam yaptık, güneş var anasını satayım. Bu nasıl iş? Bir F dörtten ışıklarımızı açalım. Cecil Flato falan da kurulu ya. Cecil Flato mu dedim? Neyse bilmem arkadaşlar. Öyle bir şeylerdi işte. Aynayı daha çok seviyorum ben ya. Sensörlü ayna diyor. Sensörlü ayna bildiğim kadarıyla yanınızdan araba geçince e, ışık falan yanıyordu. Yani öyle biliyorum. Şimdi biraz daha koltuk ayarı yapalım. E, neye basacağız ama? M'ye basacağız ama. E, şimdi direksiyonumuzu biraz daha V ile G ile eski haline getirelim. Böyle itekleyelim. Tamam. Böyle güzel oldu. Işıklarımız tam açık böyle. Bunlar da uzunlarımız. Navigasyon kısmı falan hoşuma gitti ya. Yeni mal güzelmiş yani, hakkını yemeyelim. Scania'dan iyi. Orası kesin de. Yani iç olarak diyorum, güç olarak. Yani ben zaten en sevdiğim tır kesinlikle Scania'da. Scania'yı hiçbir tıra değişmem. Ama yine bu direksiyon olayını falan sevdim yani. Sensörlü ayna nasıl oynuyor oluyor ya? Ben şu şunu mirror yaptım da, şu aynayı mirror yaptım da ben ona nereden bakacağım? Bakalım nasıl gidiyor. altı yüz kırk beygir yanılmıyorsam değil mi? Göstergeyle bir oynayalım. Hoppala, ben önüme bakmayı unuttum ya. Güzel yapmışlar. Online'a girdim arkadaşlar. Herkes de bir man. Şimdi efsanevi ışıklarımızı bir yakalım ya. Gayet güzel yapmışlar onu da. Böyle yukarıya uyumlu olması. Bak hani bütün tırları <laughs> takabilsek çok güzel olur da. Bundan sonra bir Scania seferi atarız herhalde. Düzlüklerde falanız. Şimdi bir X'te buralara zoom yapalım. Nasıl gidiyor bakalım. Güzel ya. Güzel, o ortada şey var ya, çarpışma önleyiciyi koymuş. Orası güzel olmuş. Yalnız ben dönüşü kaçırdım. Ya bu, bu videoda başımıza neler neler geldi ya. Neyse, hiçbirinin önemi yok. Ya şu lan, bu ne? Böyle hata hayatımda görmedim arkadaşlar. Lan bir tane ışık yuvarlak olmuş. Bir şey olmaz ya. <laughs> Ne olacak? Neyse biz zaten tırın içindeyiz arkadaşlar. Bundan sonra bol bol manlı videolar falan atarız. Niye araç kaldı lan takılı? İki de takılı kaldı. Hoppala. E geldik işte buradan Duisburg yoluna. Gerçekten efsane arkadaşlar. Ya zaten gittikçe E T S ikinin grafikleri iyileşiyor, söylememe gerek yok. Yani gayet güzel oluyor. Sanırım tır biraz gömülüyor, onu kaldırmam lazım ya. Biraz yere indirdim de. Böyle saati e, iki alamaz mıyız yani? iki aldık, tamam. iki almamız daha iyi oldu. En azından tam karanlık çökmüş oldu. Selektörlerimiz böyle renklemesi, renklendirmesi falan gayet güzel olmuş arkadaşlar. Eskiden biraz berbattı diyebilirim. Şu ağaçlandırmayı falan da çözseler iyi olur da. Ekran kartı yetmiyor artık arkadaşlar. Bu ne ya? yüz kırk altı iyi gidiyor ha. Scania kadar gidiyor diyebilirim. Hani ben sinyal seslerini falan çok sevdim. Bu kadar aceleyle tamirciden çıktık ki bir tane ışığı ufak, yani büyük taktık ya. Hoppala, oh. Abicim şu dönüşlere var ya, gidemiyorum. Gidemiyorum abi. Abi ne oldu? Arkadaşlar bu ne ya? Yeni tır aldık. Kazaya geldik ya. Neyse arkadaşlar, nazara geldik diyelim. Bir şey olmaz. Devam edelim. Genel olarak yeni man gayet güzel. Söylenecek laf yok. Şeyleri ben devrede değil yalnız. Çarpışma önleyici falan, onları devreye koymam lazım. Şimdi bu tır sabitleyeyim. Tır sabitleme animasyonu güzel, orada doksan üç yazıyor. Ee, C T R L, ben bunu bir sileyim bir dakika. Düz bir yola gelelim. G alt tire, oğlum olmadı olmadı olmadı. Neyse bir yerde durup yaparız ya. Biz şimdi videoyu ne yapacağız arkadaşlar ya? Evet, yeni manımızı tanıttık. Saati dokuza alalım. Şöyle sabah saat dokuz da güzel oluyor genelde. Şunu bir kapatalım. Oğlum ilk defa kapatma, onu niye önceden kapatmadım? Yalnız şu an var ya, oyun gayet güzel lan. Oyunu kapatasım gelmiyor. Yalnız o ışık berbat olmuş. Bir şey diyeyim mi? Bozmuş, neyse önemi yok. İçi güzel, ferah. Böyle yeni araba hissi veriyor da. Benim kafamın takıldığı soru var. Bir soru var. Şimdi şu aynayı mirror cam yaptım ya arkadaşlar. Ona nereden bakacağım? Ona nereden bakacağım? Bir dakika. Hoppala abicim. Abicim bitirelim videoyu burada. Bir dakika. Hoppala. Baka takıldı. Şimdi arkadaşlar ben size sormak istediğim bir soru var. Şu aynayı nereden bakıyoruz ya? Buralarda yenilik falan var. Şimdi şu aynayı nereden bakıyoruz acaba? Şuradaki videolarda, reelslerde falan sürekli gözüküyordu. Animasyon gelmiş mi? Gaz çalışmıyor ha. Çalış lan. Sen ne bir namus araba çıktın ya. Tamam şimdi bakabiliriz. Bakalım. Yok, animasyon yok, hala yok. El freni nerede? Nerede lan? Bir dakika ya, şu direksiyon önüne giriyor.
Ah tamam. Direksiyon önüne. Onun dorse hasarı yüzde yüz yalnız. Biz dorsaya ne yaptık acaba? Genel olarak yeni manımız arkadaşlar anasını sikiyor he. Bir dakika şu toprak yola bir girer miyiz ya? Şuraya bir girer miyiz abi? S C S yap bize bir güzellik. Oh girdik güzel. Neyse videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Şöyle bakalım uzay boşluğuna düşene kadar gidelim. Oh düşmedik. Kayalığa denk geldik. Çık lan hadi man hadi man. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum dur. Öbür teker dönüyor, bu teker dönmüyor. Diferansiyeli kilitleyelim. Hadi be oğlum. Gördünüz mü? İki teker birlikte patiye düştü şimdi. Çünkü diferansiyeli kilitledim. Diferansiyelin <laughs> ne olduğunu tam anlaya anlayamayanlar için iyi güzel bir örnek oldu aslında. Valla. Neyse arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere.